Selamlar arkadaşlar, hepinize merhaba. Bu videoda döngüler hakkında konuşacağım. Sezonların başlangıçları, sonları, hangi dönemlerde işlemler açılır, hangi dönemlerde işlemlerden uzak durulur, genel trendler, majör trendler, minör trendler hakkında konuşacağım. Şöyle kripto paralarda bildiğiniz üzere belli dönemlerde çoğu coin 50x, 100x, Bitcoin 10x, 6x, Ethereum 15x, 20x yapıyor. Hisse senetlerinde ise belli dönemlerde 2'ye katlayan, 3'e katlayan, 10'a katlayan hisseler oluyor. Bu işin döngüsü nedir? Nasıl bu döngü anlaşılır? Grafikte nasıl görürsünüz? Onu söyleyeceğim size. Bakın öncelikle şöyle söyleyeyim size. Normal bir hisseye gireyim. Bu videoyu iyice anlayarak dinlemeniz çok önemli. Fayda var anlayarak izlemenizde. Bakın Garanti Bankası. Garanti Bankası'na baktığınız zaman haftalık grafiği açayım. Döngü nasıl işliyor? Bakın Garanti Bankası 2010 yılından bu yana şu tepelere bakın. 11 lira tepeleri, 12 lira tepeleri ve gördüğü dipler 5,5'lar, 5,5'lar, 6'lar, 5, 5.80'ler sürekli belli bir döngüde gidip gidip geliyor Garanti Bankası. Bu döngünün başlayacağı yer neresidir? Garanti Bankası'nda yaklaşık şöyle size göstermem gerekirse şöyle mıknatısımızı da kapatalım. Göstermem gerekirse şu seviyelerde alım seviyeleridir ve bu seviyelerden sonra gelen genel trend yukarı yönlüdür. Şu yükseliş zamanlarında ise şu yüksek seviyelerse trendin döneceğini söyler ve riskli seviyelerdir. Bu seviyelerden short işlemler yani satım işlemleri yapılır veya alım işlemlerine son verilir. Elinizdeki hisse tutma işine son verirsiniz. Yalnız kripto paralarda bu nasıl oluyor? Bu konuya değineceğim. Bunu Bitcoin grafiği üzerinden göstereceğim. Bakın burada şöyle bir grafik karşımıza çıkıyor. 2011'den 2012'den bu yana var olan bir grafik. Ben size demeyeceğim ki şöyle bir robotla trade edin. Bu videoda bunu söylemeyeceğim. Elinde robot olmayanlar nasıl işlem yapacak, seviyeleri nasıl görecek, mantık nasıl işliyor bunu size kısaca söyleyeyim. Şimdi şu grafiğe şu şekilde bakarsanız hiçbir şey anlamazsınız. Sizin bakış açınızı bu videoda değiştirmeyi planlıyorum. Bakın Bitcoin şöyle söyleyeyim. 2020'nin ortalarında 8.000, 9.000, 10.000 dolar seviyelerinden 64.000'lere kadar çıktı. Bu çıkışı önceden bilenler de oldu. Bu çıkışa sürpriz gözüyle bakanlar da oldu. 64.000'den işleme girenler de oldu. Bunların hepsine canlı şahidiyiz. Gördük, bu süreci beraber yaşadık. Bundan sonra trendin ne yönde doğru gideceğini de size az çok söyleyeceğim. Bakın.
Daha önce Bitcoin grafiğinde şöyle bir grafik mevcut. Yalnız yaklaştırıp bakarsanız, detaylı grafiği incelerseniz kendi içerisinde mega mega boğalar yapmış durumda. Bakın şu bir en son var olan mega boğa. Şuradan şu yükseliş ciddi bir yükseliş. Bu yükselişi takip ederek 50x yapan altcoin'ler oldu. Holochain gibi. Bakın grafiği yükselttiğimizde 2018 yılında 2017'nin sonlarında Bitcoin 1000 dolarlardan 19-20 bin dolarlara kadar gitti. Bu demek oluyor ki 19x, 19 kat bir yükseliş. Bu yükseliş sürpriz diyenler oldu. Bu yükselişe önceden tahmin edemeyip vay efendim bu yükseliş böyle oldu, bundan sonra büyük bir düşüş gelir veya buradan 19x yaptı, buradan 50x yapar diyenler de oldu. Bu yükselişin belli bir mantığı var. Bakın geliyoruz. Bu 2018'de grafiğimizi tekrar yükseltiyoruz. Bakın şuraya ciddi 2014'e bakın. 2014'te Bitcoin 120 dolarlardan 1100 dolarlara kadar yükselmiş. Hatta şurada da kendi çapında bir mega boğası var 2013 yılında. Bakın hep aynı tarz grafik. Hep aynı tarz grafik. 19 dolarlardan 240 dolarlara. 10x, 12x. Bunun mantığı nedir? Bunu bir döngü içerisinde gerçekleşiyor. Bakın 2014 yılında olan grafik nerelerden nerelere gitmiş? Yaklaşık şöyle söyleyeyim. Ekim ayından Aralık ayına kadar 2-3 ay içerisinde oluşan bir yükseliş ve daha öncesinde bu seviyeler hiçbir zaman görülmemiş. Bakın 2014'ten sonra 2017'nin sonuna kadar bir ayı sezonu, düşen trend, yavaş yavaş yükselen trend ve 2017 yılında gelen şu büyük yükseliş. Bakın bu da yaklaşık Nisan ayından Aralık ayına kadar 5-6 ay sürmüş bir yükseliş. Yaklaşık arada kaç yıl var? 2014-2017, 3 yıllık bir grafik söz konusu. 2 kere 10x yapmış, 12x yapmış. Buradan sonra bir 3 yıl sonraki dilime bakalım. 2017'nin sonu, 2020, 2018'in başı o civar 2021'e denk geliyor. Covid Movid oldu. Olaylardan biraz gecikti. Bakın buradan sonra gelen yükseliş ve buradan yine bir düzeltme bekliyorum ben. Buradan yine bir düzeltme bekliyorum. Şöyle ki nasıl? Bakın şu yükselişten sonra Fibo'yu çektik.
Şu seviyelerden şu seviyelere. Bakın 786'sına kadar bir düzeltme gelmiş. 786 886'ya kadar bir düzeltme gelmiş. Bu seviyelerde alınan mallar yaklaşık 10x 15x yapmış. Bu 2018 2017'den sonra gelen ayı sezonu. Gelelim 2014'e. 2014 sezonu burada bakın buradan gelen düzeltme sezondan sonra bakın yine aynı şekilde 786 886 seviyeleri. Bu analizleri hiçbir yerde bulamazsınız. Bakın bu seviyelerde alınan her türlü coin, her türlü yatırım ne yatırdıysanız 12x yapmış durumda. Şu 2013'ün boğası. Bakın. Buradan aldık. 786'ya pim 60. Şurası 786 886 pim 60 ve içerisine girmiş durumda. Burada bir düzenden bahsedemeyiz. Çünkü bu ilk çıkış zamanları 2010'dan sonra ilk birkaç boğa, şöyle göstereyim size. Bakın şurada da bir boğa oluşmuş. Boğa sezonu. 786'sına bir düzeltme yapmış ama bakın mum çubuğu, tek mum çubuğunda gerçekleşmiş bu sezon. Bakın şuraya aldım. Tekrar 786 886 seviyelerini görüyor musunuz? Bak buradan aldık. 786 886 seviyeleri alım bölgeleri. Alım bölgeleri. Bunları sildim. Ama bakın boğa sezonuna bakın. Bitcoin ilk çıktığı zamanlar uyuşturucu ticareti yapıyor diyorlar. Kimse güvenmiyor, çöp diyorlar, balon diyorlar, çiftlik bank diyorlar. Ne diyorlarsa desinler. Güven olmadığı için, bu kadar istikrarlı bir piyasa olmadığı için 2 dolarlardan 3 dolarlardan gidip geldiği için burası da bir boğa. Buradan sonra gelen 2013'te bir boğa. Ama burada daha sistem tam oturmamış şekilde. Bir grafiği işlem yapıyorsanız, yani bir yatırım aracında, bir enstrümanda işlem yapıyorsanız bu enstrümanın döngülerini çözmek zorundasınız. O yüzden bakın burada da giriş yapmış 786'ya. Bu seviyelerden alınabiliyormuş 60 dolarlardan ve daha sonrasında gelen seviyeler 60 dolarlardan 1100 dolarlar. Bu şekilde çözeceksiniz siz bu grafiği. Bu şekilde analiz yapan henüz yok. YouTube'da, Telegram'da hiçbir yerde bu şekilde analiz yapan yok. Size döngüyü açık açık anlatıyorum. Bu döngüyü söylememi para babaları kesinlikle istemez. Size çok önemli bir bilgi veriyorum. Mal varlığınızı 2 sezonda, 2 boğa sezonunda 100 kat arttırabileceğiniz bir teknikten bahsediyorum size. Bakın bu seviye, bu yükseliş 2018 yükselişi. Buradan aldık. Tepeye çektik. 786-886 seviyeleri mal toplama seviyeleri. Bu seviyelerden alırız. Ve bekleriz ki 10x 20x yapsın.
Bakın bu seviyeler mal toplama seviyeleri olduğunu söylüyorum. Bu dönemde size demiyorum ki Bitcoin'e girin. Size demiyorum ki Ethereum'a girin. Bitcoin 10x yapıyor. 6x yapıyor. 15x yapıyor. Bu aralarda Ethereum yine öyle. 15x, 20x yapıyor. Size demiyorum ki bu seviyelerde işleme girin. Bu seviyelerde projesini sağlam bulduğunuz, güvendiğiniz altcoin'lere yatırım yapın. 50x, 100x alırsınız. Size bu kadar net söylüyorum. Onun için bakın şu sezona, 2021 sezonuna yükselişin geldiği seviyeler. Ben Bitcoin'in açık net söylüyorum. Açık net söylüyorum. Bu seviyelerden mal toplayacağımı belirtiyorum. Bu seviyelere kadar da düşeceğini öngörüyorum Bitcoin'in. Hadi biraz daha şöyle yapayım. 20.000 dolarlara kadar düşeceğini söylüyorum. 20.000 dolarlardan alırsınız. Bitcoin'i 150-200 bin dolarlara kadar bir sonraki sezon 2024'ün artık ilk çeyreği mi olur, orta çeyreği mi olur, son çeyreği mi olur? Bu seviyelerde, bu dönemlerde Bitcoin'in tavan yapacağını düşünüyorum. Yalnız bir ayı sezonu bekliyorum Bitcoin'de. Şöyle yaklaşık şöyle bir senaryo bekliyorum. Tam anlamıyla. Burası nerelere denk geliyor? Tarihimiz nerede? Şunu aşağı alalım. Tarih, TradingView o tarihleri göstermiyor şu an için. Yaklaşık 2024'e denk geliyor. Buradan sonra Bitcoin'in şöyle söyleyeyim, şu seviyeleri göreceğini düşünüyorum. Bakın burada bir boğa olmuş. Tamam mı? Buradan önceki boğa nasıl küçük görünüyor. Ama büyüttüğünüz zaman burası da bir muazzam bir boğa. Bundan önce 2014'te oluşan boğa bakın düz çizgi gibi görünüyor ama grafiği açtığınızda da burada 10x 20x var. Onun için burayı da kapatıyorum 2018'e. Bakın ne kadar düz duruyor. Ve ardından 2020 boğası. Burası da şöyle düz duracak ve Bitcoin şu fiyatlara gelecek. Daha yolu uzun. Yalnız döngü bu şekilde işliyor. Size tavsiyem bu büyük yükselişin 786'yı 886 seviyeleri sizin mal toplama bölgeniz olsun. Bunlar benim teorim. Bu benim analizim. Bunu bu şekilde ben analiz ediyorum. Zamanla izleyip görürsünüz. Geçmişte var olan tecrübelere dayanarak, grafiğin geçmişine dayanarak bu şekilde bir analiz ortaya koyuyorum. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Benim size öncelikli tavsiyem, bir işte parayla para kazanmak istiyorsanız ister kripto para piyasası olsun, ister spot hisseler olsun, ister varant, ister VİOP, ne olursa olsun önce eğitim almanız. Başı boş kumar tarzı çıkarsa kârdır, düşerse zarardır, tecrübedir deyip işlem yapılmaz. Öncelikle eğitim alın. Söyleyeceklerim bu kadar. Videoya beğeni atmayı unutmayın. Beğeniler geldikçe daha çok kitlelere ulaşmamız mümkün oluyor.
Bana açıklama kısmındaki numaradan ulaşabilirsiniz. İlk önce eğitim, sonra yatırım, sonra o paraları bir güzel hayatınızı idame ettirmek kalıyor size. Hepinize hayırlı bol kazançlar diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.